Merhaba arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Arkadaşlar şimdi bu dersimizde, bir önceki dersimizde, bir önceki videomuzda diyotlardan bahsettik. Diyotları anlattık. Şimdi diyotların bir sonraki versiyonu olan transistörlere başlayacağız. Başlığımı atıp hemen başlıyorum. Transistörler temel olarak ikiye ayrılıyor. BJT'ler, BJTs İngilizce şeyleri, BJT'ler, MOSFETs. S takısı tabii yok hep. Yani o çoğulluk anlamında yazdım. BJT ve MOSFET'ler. Şimdi bunların açılımları var arkadaşlar. BJT nedir? Bipolar Junction Transistör. Yazım çok kötü ama kusura bakmayın. Transistör diyeyim. MOSFET'lerin uzun biraz. Metal oxide, semiconductor, field effect, transistors. Transistör. S takısı yazmadım. Bunlar da ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Her biri kendi içinde ikiye ayrılıyor. Aynı prensibe dayanarak ikiye ayrılıyorlar. Şimdi anlayacaksınız ne demek istediğimi. NPN ve PNP. NMOS ve PMOS. Şimdi burada N ve P size tanıdık gelmesi lazım. Tanıdık gelmediyse bir önceki videomuza diyotları gördüğümüz videomuza dönmenizi kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. N ve P burada doping şekillerini gösteriyordu. Hatırlarsanız silikon materyalimiz vardı. Bu bir yarı iletken silikon. Bu şekilde gösteriliyor. Atom numarasını hatırlamıyorum. Bu bir yarı iletken, yani semiconductor. Bu isim buradan geliyor. Bu isimler arkadaşlar bu arada yapılarından elde edilmiş isimler. Yani kafalarına göre bu ismi vermiyorlar. Kafalarından değil, yapıları gereği bu ismi vermişler.
Zaten anlattığım zaman da anlayacaksınız niye bipolar demişler, niye metal oxide demişler gibisinden. Bu silikonu biz doping ediyorduk. Doğru mu arkadaşlar? Azot ve fosforla, azotla ve fosforla. Buna göre N ve P olarak ayırt ediyorduk. Birinde holler vardı, birinde elektronlar yoğunluktaydı. Taşıyıcı oluyorlardı. Carrier'lar yani. Holler ve elektronlar. N tipinde elektronlar, P tipinde holler. Azot ve fosforla, azot ve fosforla doping ediliyor. Bu şekilde adlandırılıyordu. Yapılarında iki tane N ve bir tane P olduğu zaman NPN transistör, iki tane P bir tane N olduğu zaman bipolar transistör. Şimdi bunların yapısını gördüğümüz zaman göreceksiniz ki bunlarda da aynı şekilde 2N, bir tane P, bir tane N, iki tane P olanlar var. Ama önce bunlar çıktığı için, önce BJT'ler çıktığı için bu şekilde adlandırılmış. Önce bunlar çıkıyor. Daha sonra bunlar keşfediliyor, bulunuyor, icat ediliyor. Ondan dolayı buna PN, NPN demişler. Sonra buna hani NPN MOSFET demek yerine NMOS demişler. N tipi P, yani temel prensipte elektronlarla iş görüldüğü için, temel prensipte hollerle iş görüldüğü için. Bu yapıları falan isimlendirme bizi çok ilgilendirmiyor. Sadece genel kültür olsun, bir giriş olsun diye bahsediyorum kesinlikle arkadaşlar. Bunları derslerde soracaklarını, sınavlarda soracaklarını zannetmiyorum. Temel prensip olarak bu şekilde. MOSFET transistörler nedir arkadaşlar? Transistörler bizim için önemli olan konu bu. Transistörler niye yapılmıştır? Yani ne için kullanılır? Bir, amplifier, switching, ardından ne diyeyim? Yani logic'ler falan var. Onlar da switching'e girer. Amplification ne demek? Yükselteç, yani yükseltme, anahtarlama, anahtarlama. Ne demek bu? Şimdi şöyle bir transistörümüz var arkadaşlar. Bu PNP'nin gösterimi. Bu transistörler enteresan bir şekilde şu çizdiğim, karaladığım yere uyguladığım voltajla, yani şuraya bir voltaj veriyorsun. Buradan akım geçiyor. Voltajı artırdıkça buradan geçen akım da artıyor. Şu da akımın geçtiği yönü. Yani şu yolu ifade ediyor. Şu da switch gibi düşünebilirsiniz. Şöyle. Buradaki voltaj düştükçe buradaki akım da düşüyor. Buradaki voltaj 0 volt olursa buradan akım geçmiyor. İdeal olarak tabii ki. Buradan akım geçmiyor 0 volt uygularsak. Bunu hatırladınız mı arkadaşlar? Bu ne demek? Voltage, volt ya da şöyle yazayım. Volt, hatta yazmayacağım, söyleyeceğim. Voltage dependent current source yazıp uğraşmak istemiyorum. Voltage dependent current source'larımız vardı bizim, değil mi?
Şöyle current source ve voltage source'larımız vardı. Dependent olanlar. Yani voltage'a bağlı olarak akım değişiyor. Akım üretiyorsunuz yani. Burada tabii voltaj uyguluyorsunuz. Şurada VSS, VCC diyelim. VSS değil VCC. Switching yapmış oluyorsunuz yani arkadaşlar. Yani elektronik switch, elektronik anahtarlama yapıyor. Yani düşünün ki hani buradan uyguladığınız voltaja göre akımın miktarını belirleyebildiğiniz gibi akım geçip geçmediğini de belirlersiniz. Yani şuraya bir tane potansiyometre koyarsınız. Pot diyeyim. Sen bunu çizmekle uğraşmayacağım. Yani şöyle düşünün. Yanlış çizdim. Şöyle bir pot koyun şuraya. Şurada bunu bağlayın. Transistörü. Buradaki potla voltajı değiştireceksiniz ve bu sayede akımını da kontrol etmiş olacaksınız. Farz edelim ki buraya pot değil de bir tane switch koydum. Şurada transistörümüz. Bunu açıp kapadıkça buradaki akım açıp kapanacak. Switching yapmış oluyoruz aynı zamanda. Amplify etmeyi de sonraki videolarda bahsetmek istiyorum. O biraz daha farklı bir işlem. Bunun bir kazancı var. Sonraki videomuzda zaten anlatacağım arkadaşlar. Amplifier nasıl oluyor diye. Şunun bir kazancı var. Şu aletin kendi içinde kazancı var. Buna AV diyoruz. Buradan uyguladığımız voltajı bu AV ile çarpıp şuradan bir output alıyoruz. Ya da şuradan bir output alıyoruz. İkisinden biri. Şimdi kafanız karışacak. Büyük bir ihtimalle karışmasın. Bu derste önemli bir şey anlatmadım. Bu derslik anlatacaklarım bunlar değildi. Sadece genel kültür olsun, bir ön bilgi olsun diye anlattım. Anlamadıysanız gayet normal. Hiç ben niye anlamıyorum diye düşünmeyin. Bir sonraki videoda yavaş yavaş üstüne koyarak ne olduklarını, nasıl operasyon yaptıklarını, ne için kullandıklarını daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Bu teknolojiler bugünkü teknolojinin, bugünkü bilgisayarın, telefonların, tabletlerin, her şeyin temelini oluşturmakta. Gördüğünüz işlemcilerin hepsinde MOSFET'ler, hepsinde demeyeyim de büyük bir çoğunluğunda MOSFET'ler vardır. MOSFET'ler sonra çıkan teknolojidir. BJT'ler zamanla küçülmüştür. İlk başta çok büyüktüler ve ilk bilgisayarların temelini oluşturmuştur. MOSFET'ler çok daha hızlıdır. Daha efektiflerdir. Loss'ları düşüktür, kazançları yüksektir. Daha çok kullanılırlar bu yüzden. Bu videoluk bu kadar yeter arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.